Merhabalar değerli üretici arkadaşlar. Ee, şu anda Şanlıurfa Eyyubiye bağlı e, bir köydeyiz arkadaşlar. Ee, burada İsmail Bey ile beraber e, bu gördüğünüz dört yüz elli beş pamuk çeşidinde e, yoğun bir sitokin hormonu içeren Promicuaje isimli ürünümüzü kullandık. E, ben önce üründen bahsedeyim arkadaşlar. E, Promicuaje e, yoğun bir sitokin hormonu içerir dedik. Sitokin ne yapar? Bitkilerde boylanma yerine bitkilerin yan dallarını, meyve gözlerini uyaran bir hormon. E, oksinin tersine çalışır. Oksin boylanmaya götürür. Sitokinin e, bitkiyi daha generatif, dominant götürür. E, bu hormon ne yapıyor? Bakın size göstereyim arkadaşlar. Öncelikle birkaç gün bitkinin gelişimini durdurur. E, bitkinin enerjisini tamamen generatif organlara, yani yan dallanmaya teşvik eder. Bakın normalde pamukta şöyle bir durum vardır arkadaşlar. Şu gördüğünüz pamukta sıklık da fazla olunca şu alttaki meyve dalları genellikle e, aktif olmaz. Çünkü bitki çok sık olduğu için genellikle yukarıda güneş gören dallar aktif olur. E, bu hormonu kullandırdık. Bitki gelişim düzenleyicisi diyelim. Bakın en alttaki meyve dalına bakın arkadaşlar. Aktif olmuş. Meyve gözü vermiş. Sonra buradan tekrardan meyve gözü vermiş. Devam etmiş. Bakın arkadaşlar şu uç görüyorsunuz devam ediyor ve tekrardan da çatallanmamış. Gelelim en zayıf alttaki meyve dalına. Bakın görüyorsunuz hemen çiçeğimiz var. Bütün meyve dallarını bu şekilde bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Ee, şu gördüğünüz alttaki meyve dalı. Şurası da ürün kullanalı bir hafta on gün civarı oldu. Bakın hemen bir hafta on günde yan en altta olmasına dair güneş görmemesi, görmese de bakın görüyorsunuz hemen meyve gözlerini uyarmış. Yeni meyve dalları ve halen de çalışıyor. Ee, bakın bir üstteki meyve gözlerini de hemen uyarmış.